Değişik çünkü.
Berk, bir, bir çalkalasana.
Söylememiş de olabilirdin orada. Ben onu gene söyleyecektim.
Evet, Berk çalkala bakalım.
Yani
Çalkala, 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 çalkala. Evet.
Niye kızıyorum biliyor musun?
Ali araştırıyor musun?
Duygu? Niye kızıyorum biliyor musun?
Yok, başka bir şeye bakacağım da sen bakacağım.
Yani insanlar böyle e,
Şey ben soru soruyorum.
Evet, bir bekleyelim bakalım. Şimdi beyaz renge dönmesi lazım.
sen olsan
Bir de şuna bakıyorum.
sen olsan ne fark eder, olmasan ne fark eder orada?
Birileri var mı? Niye kabul etmiyorsun abi? Hayır böyle
Merhabalar Betül, gel.
Bir şeyden kabul ediyor.
Gel gel.
Ne yani hataydı?
Bir şey hataydı. Bir şey bir şey sormamam gerekiyordu.
Evet.
Şimdi bunlar ne diyor sana şu anda? Niye sinirli?
Yavaş yavaş gidiyor renk.
Evet, yavaş yavaş rengimiz gidiyor.
Niye görüşmüyorlar? Şimdi bırak onu.
Niye görüştün?
Evet, Berk bir daha çalkalayacağım. Evet, şu an renksiz hale geldi. Berk bir daha çalkala.
Geçmek istemiyorsun.
Çalkala, çalkala, çalkala. Evet. Berk çalkaladıktan sonra tekrar reaksiyon gerçekleşiyor. İndirgenme, yükseltgenme reaksiyonu.
Bilemezsin ki onun öyle olacağını.
Tatlı bir mavi renk.
Bilebilir misin onu? Kesin olarak bilebilir misin?